İzmir Adnan Menderes Havalimanı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Sesim ne kadar duyuluyor bilmiyorum ama şu anda göreceğiniz üzere Adnan Menderes Havalimanı'ndayım. İstanbul'dan biraz evvel daha henüz uçakla geldim. Biraz evvel uçağımız indi. Doğal olarak ben de indim arkadaşlar uçakla <laughs> beraber. Niye böyle bir cümle kurdum hiçbir fikrim yok. Şimdi İzmir'e geldim. Sizlerle birlikte bir İzmir turu yapmaya karar verdim aslında aynı zamanda da. Normalde küçük biraz işim var. Hatta küçük değil, bayağı bir işim var. Şu sırt çantamdan da anlayacağınız üzere arkadaşlar. Burada belgelerim falan var. Burada bir vize başvurusuna bulunacağım. VFS'ye, VFS Global'e. Bu vize başvurusuna bulunurken tabii ki sabah 8.30'da randevum var. Şu anda saat 7.16. Önce bir İzban'la oraya yetişmeye çalışacağım. Gitmeye çalışacağım. Aktarmalı falan vesaire bir süreç varmış. Biraz evvel haritalardan baktım. Onları oraya yetişebilirsem, oraya yetiştikten sonrasında randevumu falan hallettikten sonrasında vize başvurumu gerçekleştirdikten sonra cümleyi kuramadım tam olarak. Ardından sizlere güzel bir İzmir vlogu sunacağım arkadaşlar. Evet, şimdilik ben hafiften İzban'a doğru kaçayım arkadaşlar. Şu İzban'a bir bakalım <laughs> neymiş ne değilmiş. Herkes bayağı bir söylüyordu. Özellikle arkadaşım falan vardı benim. Ortaokuldan arkadaşım. O videolarımı takip ediyordur zaten. O İzmir'de okuyordu. Devamlı bahsediyordu. Bana da şimdi binmek nasip olacak. Şimdi yine yürüyen merdiven kullanarak İzban'a doğru gidiyoruz. Onun için yukarı çıkmamız gerekiyormuş. Biraz evvel öğrendim. Şimdi yukarı çıkacağız. Sağa dönecekmişiz falan. Tekrar aşağı inecekmişiz falan. Öyle değişik bir yolu varmış. <laughs> Birazdan bakacağız bakalım bulabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, İzban'ı buldum şu an. <laughs> Geldi yani. Şimdi biraz evvel bir İzmir'im kart falan da aldım. Hatta onu da göstereceğim şimdi sizlere. Evet arkadaşlar, biraz evvel İzban'ın durağa geldiği vakte denk geldiğim için arkadaşlar bahsedemedim. İşte İzmir'im kart denilen şöyle bir kart varmış. İstanbul'daki Akbil mantığıyla çalışan. Onu satın aldım. Oradaki görevli bana bunu önerdi. Öğrenci kartı falan sanırım oradan çıkmıyormuş. Daha sonrasında belki bakarım öğrenci kartı çıkarabilirim. Çünkü bugün gezmeyi de planlıyorum bir yandan. Onun için de uğraşabilirim diye düşündüm. Şimdi bununla metroya aktarma gerçekleştireceğim. Bakalım metro hızlı mı gelecek, nasıl olacak? Metroyu da merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada İzban'la normalde video çekerdim camında ama camı çok pisti arkadaşlar. Hiçbir şey gözükmüyordu ya. <laughs> Dışarıyı göremiyordum yani. Böyle direkt doğal sis perdesi vardı camda. <laughs> Ondan kaynaklı olarak video çekmedim. Şimdi bakalım metro nasıl olacak. Metrodaki şeyleri de sizlerle paylaşıyor olurum birazdan. Metro durağı da hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen netlersem bu halde arkadaşlar. Bakalım. Metromuzu bekleyelim. GTA Vice City'deki metro gibi. Yukarıda arkadaşlar bunlar. Aşağıda değil. Neyse bekleyelim bakalım. 2 dakika sonra gelecekmiş. Hemen şurada öyle yazıyor. Evet arkadaşlar, metro da geldi şu anda. Metroda bineceğim şimdi bakalım.
Ne kadar sürede varacağız? Rüzgardan da anlayacağınız üzere şimdi indim. Çankaya durağındayım. Çıkalım, yukarı çıkalım. Yukarıda da VFS'ye doğru yürüyerek gideceğiz. Bir 10 dakikalık, 15 dakikalık bir yol varmış. Şimdi İzmir'e topraklarına ayak bastık. Hemen göreceğiniz üzere şu arkada ne varmış bilmiyorum ama böyle bir varlık müzesi gibi falan bir şey yazıyor. Tam olarak okuyamadım açıkçası. Şimdi VFS'ye doğru yürümeye başlayacağım. Hayatımda ilk defa İzmir'e geliyorum. O yüzden sizlere de bunu paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen VFS'nin olduğu yere geldim. Gelirken de yolda şunu kullandım arkadaşlar. Martı. Biliyorsunuz zaten halihazırda normalde ben scooter sahibi birisiyim. Xiaomi Mi Pro 2 scooter'ımız var normalde. Scooter'ım var. <laughs> Hatta abimle beraber iki tane scooter'ımız var arkadaşlar. O yüzden scooter'ımız var dedim. Aynı şekilde oradaki geleneği burada da sürdürmek istedim. Burada da scooter'la devam ettim. Bu arada trafik polisi var. Hemen şurada kiraladığım scooter. Hemen bıraktım. 8-9 lira gibi bir şey tuttu zaten. İşte oradan buraya gelişi gayet uygun bir miktardı. Şimdi hemen şuradan QNB'den paramı çekip arkadaşlar ardından VFS'ye vize için başvuruya gideceğim. Tabii öncesinde bir de fotokopiye uğramam gerekiyor. Böyle. Neyse, devam edelim. Şöyle maskeyi indireyim de daha rahat duyun beni. Bu arada burada hiç kimse maske takmıyor neredeyse. Herkes öksürüyor, tıksırıyor bir şey. O yüzden çok fazla da indiresim yok aslında. Yani çok hoş şey değil. Şu bina hemen şuradaki duran İtalya konsolosluğuymuş bu arada. Bilginiz olsun. Ben de İtalya vizesine zaten başvuracağım. VFS'de, VFS Global'de. Orada da bayağı bir kuyruk vardı. Ben konaklama rezervasyonu ve uçak rezervasyonunu sınırlı süreden kaynaklı olarak bugün almak istemiştim. Ama işte sabahın köründe olduğu için, uçağım sabah 5'te olduğu için tabii ki herhangi bir yerden çıktı alamadım. Ondan kaynaklı burada almaya çalışacağım diye geldim. Ama bayağı uzaktaymış fotokopicide. Yani konsolosluğu buldum <laughs> yani düşünün. O kadar uzaktaymış. Neyse şimdi buradaki fotokopiciden çıktı alacağım. Hemen şurada arkada bir yerde baskı hizmetleri falan var. Umarım orada vardır. Oraya yönlendirdiler. Bir kırtasiye vardı. Oradaki de makinesi bozukmuş. Ondan kaynaklı buraya yönlendirdi. Bakalım ben bir soracağım. Eğer var ise buradan çıktı alıp gideceğim hemen. Çünkü geç kaldım. Saat 8:50 şu an. Tam net. <laughs> Neyse. Hadi ben bir içeri gireyim. Evet arkadaşlar, hayattaki şansımı anlatmak istiyorum. Kapı kilitli. Neyse biraz daha bir dolanalım. Bakalım bir kırtasiye falan var mı? Bulmaya çalışacağız artık. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Hemen yan tarafında kırtasiye varmış. Şurada. Neyse kırtasiyeye bir girelim. Oraya bakalım. Evet arkadaşlar, çıktıyı aldım. İki tane kopya, ikişer kopya her birinden aldım. Şimdi tekrar şuradan martı kiralayıp Gideceğim çünkü bayağı uzak bir mesafe ve yetişmem gerekiyor artık. Neyse. Hadi Martı'yı kiralayayım <laughs> arkadaşlar. Ardından tekrar yine oraya gittiğimde zaten sizlere söylerim. Arkadaşlar şimdi hemen tekrar geldik. VFS'nin olduğu binanın önüne. Şuraya park ettim Martı'yı. <laughs> Şimdi VFS'nin olduğu yere girmeye çalışacağım. Ama çok kalabalık orası. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Hemen şöyle. Bayağı bir kalabalık. Ne olacak merak ediyorum yani. Bakalım. Merhabalar arkadaşlar tekrardan. Biraz evvel vize almak için evraklarımı teslim ettim. Birkaç pürüz çıktı. Ancak bu pürüzün nedeni ben değilim arkadaşlar. Konsolosluk birkaç şeyde değişikliğe gitmiş. Normalde 93-94 günlük bir vize talebinde bulunduğunuzda Schengen yerine ulusal vize talebi formu dolduruyorsunuz ve ulusal vize talep ediyorsunuz. Ancak artık konsolosluk 93-94 günleri 90 günle sınırlandırıp Schengen vize talebinde bulunmasını istemiş arkadaşlar. Ondan kaynaklı olarak ben şimdi hem uçak rezervasyonumu hem de konaklamak için otel rezervasyonlarımı değiştirmem gerekecek. Normalde aynı zamanda başvuru formunu da tekrardan oluşturmam gerekiyordu. Orada benim hatam olmadığı için tabii ki doğal olarak yardımcı oldular. Net bir şekilde onlar kendileri doldurdu. Bu konuda açıkçası birazcık şanslıydım. Direkt kendisi formu doldurdu. Geri kalan diğer evraklarımda da açıkçası tam olduğu için herhangi bir sorun yaşamadım. Diğer evraklarımı teslim ettim. Onlar formu doldurdu. Hemen ardından da şöyle bir maskeyi çıkarayım. Hemen ardından da benden ne deniyor ona, konaklama ve uçak rezervasyonu talep ettiler. Birazdan onları çıktı alıp götüreceğim. Şimdi yine bir Martı <laughs> kiralamak için Martı bulmaya çalıştım. Hemen şu an şurada arkamda buldum. Bu arada Martı reklamı gibi oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Normalde araç kiralamakla uğraşacaktım ancak 6 günden kaynaklı aracı kiralayamadım. <laughs> 6 günden araç kiralama hakkımı kaybettim. Bugün günlerden 9 Haziran. Benim 15 Haziran doğum tarihim. Doğum günüm 15 Haziran. Bu 15 Haziran'da 21 yaşına gireceğim. Ancak tabii ki 21 yaşın altında olduğum için bugün itibariyle araç kiralaması gerçekleştiremedim. Ondan kaynaklı şimdi Martı ile devam ediyoruz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Belki sorabilirsiniz arkadaşlar niye arabayla gitmediniz diye. Sınavlarım var. Bu özellikle bu hafta içerisinde bayağı yoğunum arkadaşlar. Sınavlarım var, Erasmus başvurusu vesaire. Tez yazıyorum bir yandan. Ondan kaynaklı olarak vakit kaybetmek istemedim. 8-9 saatlik araba yolculuğu Uğraşmak istemedim açıkçası. Çünkü ailemden de kimse gelmeyecekti. Ben yine tek gelecektim. Ondan kaynaklı böyle oldu. Ama daha sonrasında tek bir şekilde Isparta'ya gideceğim. Ailemin yanına, anne babamın yanına. O zaman nasip. Bakalım, neyse, bir kafe bulayım, orada belgelerimi halledeyim. Ardından zaten yine sizlere durumu aktarıyor olurum. Evet arkadaşlar, an itibariyle VFS maceram sona erdi. Eksik olan belgelerim, daha doğrusu eksik değil, hatalı yani konsolosluk nedeniyle hatalı olan belgeleri güncelledim biraz evvel Starbucks'ta. Oturdum bilgisayarın başına, bunları yaptım. Ardından VFS'ye tekrar geri geldim. Burada çıkardım, çıktımı aldım arkadaşlar. Ve hemen ardından teslim ettim. Buradaki işlemlerim bitti. Artık sona erdi. Şimdi İzmir'in tabii ki gelmişken arkadaşlar en önemli yerlerinden birine gideceğiz. Saat Kulesi'ne. Ardından da asansörüne gideceğiz. Burası bayağı bir rüzgarlı. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Şimdi yine bir martı kiralayıp büyük ihtimalle yola koyulacağım. Gittiğimde zaten yine sizlere kamerayı açıyor olurum. Arkadaşlar şimdi hemen Atatürk Meydanı'na, Konak Atatürk Meydanı'na geldik. Göreceğiniz üzere şurada yazıyor arkadaşlar. Hemen arkamızda İzmir Büyükşehir Belediye binası var ve hemen tabii ki ortada da İzmir'in tarihi simgelerinden biri var. Yani İzmir Saat Kulesi var. Hemen şimdi sizlere orayı göstereyim. Şöyle kamerayı çevireyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Konak Atatürk Meydanı'ndayız şu anda. Şöyle göreceğiniz üzere İzmir Saat Kulesi de burada. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Gerçekten eşsiz bir eser. Bayağı da kalabalık bu arada. Yani çarşamba günü öğle saati olmasına rağmen, yani hafta içi bir saat olmasına rağmen, bir gün olmasına rağmen bayağı kalabalık. Ama meydan açısından gerçekten güzel gözüküyor arkadaşlar. Hemen arkasında küçük bir çinili mozaikli bir cami var. Şimdi birazdan buradan da tarihi asansöre gideceğim arkadaşlar. Orayı da göstereceğim size. Bir etrafında bir turlayayım. Birkaç fotoğraf çekineyim. Kendime birkaç anı bırakayım. Ardından tarihi asansöre de gidiyor olacağım. Evet arkadaşlar, buraya da geldim. Burayı da en azından görmüş oldum. Gerçekten çok güzel bir yapı. Şimdi buradan hemen tarihi asansöre gideceğim arkadaşlar. Eti topu aklımda kalan, hatırımda kalan arkadaşlar, İzmir denince hemen biri Saat Kulesi, diğeri de asansör. <laughs> Yani en çok aklımda kalan şeyler bunlar olduğu için ilk olarak onları görmek istiyorum. Ardından kordon boyuna gideceğim. Bir oraları da göreceğim. Hem size de göstereceğim. Tabii ki tarihi asansörün olduğu sokağa geldik. Hemen şöyle arkadan itibaren yürüdüm. Hemen şimdi sizlere şöyle göstereceğim. Gördüğünüz üzere burada tarihi asansörün girişi var arkadaşlar. Hemen şöyle yukarıya doğru gösterecek olursam.
O güzel yapı bizi karşılıyor. Bakalım içerisine girebilecek miyiz? Onu da öğreneceğim tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi asansörün en üst katına çıktık. Yani birinci kata çıktık. Şöyle size manzarayı göstermek istiyorum. Şu şekilde size manzarayı göstermek istiyorum. Bütün İzmir burada arkadaşlar. Ege Denizi de karşınızda. Gerçekten çok güzel bir manzaraya sahip. Evet arkadaşlar, şöyle manzarayı sizlere yine göstermek istiyorum. Şöyle geniş açıya da alayım. Gerçekten çok güzel bir manzaraya sahip. Ben şu tarafı göstermek istiyorum. Çok güzel. Bir de tabii ki kendimle. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bu muhteşem manzarayla tabii kendime de bir anıyı ölümsüzleştireceğim. Gördüğünüz üzere gerçekten mükemmel gözüküyor. Çok güzel. Perfect. Evet, burayı da gelmiş görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi bir sonraki rotamızı belirleme zamanı. Şimdi bir sonraki rotamızda açıkçası ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi birazdan buradan yine ineceğim az sonra. Kiraladığım skuter'a tekrar atlayacağım. Büyük ihtimalle yine <laughs> scooter kiralayacağım. Ardından da scooter'la birlikte Kordon boyuna gitmeyi planlıyorum. Açıkçası nereye gidebilirim tam olarak bilmiyorum. İlk defa geldiğim için yani gidebildiğim, bildiğim, daha doğrusu gidebildiğim, bildiğim yerlere gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hatırımda kalan yerlere. Bu şekilde şu an için kadar ikisine gittik. Güzel oldu. Güzel bir deneyim oldu benim için de sizlerle de paylaşmış oldum. Kordon'da görüşmek üzere. Tabii ki arada farklı yerler aklıma gelmezse. <laughs> Evet arkadaşlar, yukarıda güzel bir anı kendime bıraktım. Tabii ki aşağı inmişken aşağıda da <laughs> o anıdan bırakacağım. Burası hemen kapının olduğu girişti. Hatırlıyorsanız şöyle mükemmel. Çok güzel bir görüntü var arkadaşlar gerçekten. Şimdi arkadaşlar tekrar skuter'ı bıraktığım yere geldim. Şimdi skuter'a bineceğim ve Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ne gideceğim. Bizim İstanbul'daki Bağdat Caddesi gibi bir yermiş arkadaşım öğrendiğim kadarıyla. Oraya gittikten sonrası ardından da Kordon'a gideceğim. Öylece seyahat rotamız bitmiş olacak aslında. Şu an için planım bu yönde. Şimdilik hemen atlayalım skuterumuza ve Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ne gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi biraz evvel Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ne geldik. Hemen şöyle göreceğiniz üzere. Biz birazcık burayı turlayalım. Burayı gezelim arkadaşlar ama bayağı bir kalabalık. Şurada sağda bir Migros var. Bir oraya gideceğim. Onu oradan bir su falan alayım. Neredeyse sabahtan beri doğru düzgün su içmedim desem yeridir. Birkaç bardak dışında. Şöyle cadde cidden kalabalık arkadaşlar bu arada. Bayağı bir yoğun. Açıkçası şu korona günlerinde birazcık sıkıntılı bir durum ama <laughs> Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Çocuk yere düştü. Lak diye önümde. Şimdilik şöyle bir turlayalım, bir gezelim. Ardından Kordon'a gidip oturup dinlenmeyi planlıyorum. Evraklarımın hazırlığı vesaire derken yaklaşık bir 3 gündür falan uykusuzum arkadaşlar. Hiç uyku uyumadım desem yeridir. 2 saat, 1 saat. Çünkü tam sınav dönemime denk geldi bu süreç. Sınav dönemiyle birlikte olunca bir de zaten halihazırda tezim var. Bir yandan yetiştirmem gereken. Bunların hepsi bir araya gelince açıkçası çok iyi sonuçlar ortaya çıkarmadı benim açımdan. Neyse şimdi bir Migros'a gireyim. Bir su falan alayım. Ardından yine sizlere gösteririm. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, suyumu içeceğimi aldım Migros'tan. Şimdi bir caddeyi turlayalım. Şöyle bir gezelim arkadaşlar. Bakalım ne var ne yok. Ama güzelmiş. Yani İstiklal Caddesi gibi bayağı kalabalık bir cadde. Yani Bağdat Caddesi falan şey kalır. Birazcık daha ne denir ona, ortasından yolda geçtiği için daha buradan az kalıyor arkadaşlar. Ama burası bayağı kalabalık. Yani zaten trafiğe kapalı bir alan olduğu için herkes iç içe yani. Şimdi arkadaşlar hemen bu cadde üzerinde şu Çelebi Bomba denilen bir yer varmış. Arkadaşımdan aldım aslında. Ahmet'ten aldım bu bilgiyi. Bayağı iyi olduğunu, bayağı güzel olduğunu söylüyordu. Bir şimdi orada bunun tadına bakacağız arkadaşlar, İzmir bombasının tam olarak yerinde. Çelebi Bomba'da, cadde üzerindeki. Bakalım nasıl, gerçekten söylenen kadar güzel. Bu arada daha evvel hayatımda hiç yine İzmir bomba falan da yemedim yani. Tadına bakalım. Sizlerle birlikte deneyelim. Bu arada arkadaşlar bayağı bir sıra var. Kapının önünde şu anda. Bayağı içerisi de dolu. Şimdi bakalım hakikaten söylenen kadar var mı? Evet arkadaşlar, şimdi şöyle iki tane aldım. Bir tane de böyle karton bardakla çay aldım arkadaşlar. 12 lira ödedim. Tanesi 4 lira falan. Yani bayağı uygun aslında fiyatı. Şimdi tadına bakacağım. Ama tabii ki sizlerle birlikte bakamayacağım. Çünkü burası çok kalabalık arkadaşlar. Şöyle göreceğiniz üzere bayağı bir kalabalık. Bayağı yoğun işlek. O yüzden şimdi ben tadına bakacağım. Birazdan sizlere değinirim arkadaşlar. Ayağa kalkınca, buradan çıkınca. Evet arkadaşlar, Kıbrıs Caddesi üzerinde Çelebi'de İzmir bombamızı da yedik. Çayımızı da aldık. <laughs> Şimdi yine Kıbrıs Caddesi üzerine yürüyorum. Bayağı bir kalabalık arkadaşlar burası. Açıkçası bu şekilde dolaşmak çok mantıklı değil. Birazdan kapatacağım. Çay bitsin diye bekliyorum aslında. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İzmir bombanın tadı gerçekten çok güzelmiş ya. Bayağı efsane bir şeymiş yani, nasıl söylesem bilemedim. Gerçekten insanların söylediği kadar, bahsettiği kadar varmış. Mükemmel bir tadı var. Yani kıvamı vesairesi, yani o ne denir ona, Reels'lerde gözüken, işte ne bileyim TikTok'ta gözüken videolardaki kadar var arkadaşlar. Hatta belki ben de bir Reels atabilirim yani. <laughs> Bununla ilgili bir tane çektim çünkü gerçekten çok iyiydi.
Yani söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizlere çünkü tadını paylaşamıyorum sonuç olarak. Ancak bu kadar sizlere söylemde bulunabilirim. Neyse, şimdilik çayımı yudumlayıp gezmeye devam edeyim. Evet arkadaşlar, tabii ki de İzmir'e gelince doğal olarak şu İzmir yazısını görmeden gitmek olmaz. <laughs> Onu da hemen şimdi sizlere göstermek istiyorum. Biraz evvel önünden geçmiştim. Caddeyi gezip tekrar geri döndüm buraya. Hemen şimdi sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz üzere mavi boncuklu İzmir. Gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Bir de kendimle tabii ki çekmek istiyorum. O da böyle. Aynalama açık olduğu için böyle arkadaşlar şu an için. Birazdan kapatır bir de öyle çekerim. Şimdi net bir şekilde görünebiliyordur arkadaşlar. İzmir'deyiz. <laughs> Güzel İzmir arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti gerçekten. Bir İstanbullu olarak, bir Ispartalı olarak, hem İstanbul'da hem de Isparta'da uzun süreler yaşamış biri olarak gerçekten tavsiye edeceğim bir şehir arkadaşlar. Bir de doğru düzgün şurada biraz birkaç fotoğraf çekileyim. Instagram'a atmalık. <laughs> Ardından daha sonra Kordon'un zaten hemen girişindeyiz. Artık girişim çıkışım bilmiyorum tam olarak ama Kordon'dayız arkadaşlar. Kordon'da size birazcık gösterip eve gitme vakti gelir bence. Hemen şimdi ise arkadaşlar şöyle göreceğiniz üzere Alsancak İskelesi'nin olduğu yerdeyiz. Sizlerle birlikte burayı da göstermek istedim. Şimdi denize birazcık yaklaşacağım ama deniz bayağı bir hırçın. Bugün yani açıkçası bana mı <laughs> öyle geldi onu da bilemiyorum. Hemen şöyle bir sizlere de göstermek istiyorum. Yani bir İstanbullu olarak arkadaşlar Marmara Denizi'ni bu kadar hırçın görmeyen biriyim. O yüzden şaşırıyorum tabii ki doğal olarak. Şöyle geniş açıyla da göstermek istiyorum. Ama kordon her zaman gibi cıvıl cıvıl. Hep o videolarda görüyordum arkadaşlar. Şu anda gerçekten bayağı hoş bir ortam var. Şöyle Yunanistan konsolosluğu falan var. Şöyle şurada Yunanistan konsolosluğu falan var yani. Sanırım Yunan bayrağı var. Şöyle bir şuraya doğru yaklaşmak istiyorum ama sanırım diye de tırsmıyor değilim. O yüzden birazcık uzaklaşıp şu tarafta bir yerlere oturacağım arkadaşlar. Bir çantamdan en azından powerbank almam lazım. Telefonumun şarjı bitiyor çünkü. Evet arkadaşlar, artık bu güzel şehirden <laughs> demir alma vakti geldi. Şimdi saat 6.30'a falan geliyor. Havaalanına gitmem gerekiyor artık. Kordondayım hala gördüğünüz üzere. Arkamdan da şöyle <laughs> denizle göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel çünkü. Şöyle insanlara da göstermek istiyorum. Çünkü ortam gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi birazdan öncesinde bir otobüs diyorum ya. İzban'a bineceğim. Ardından havaalanına gideceğim. Havaalanından da uçağa binip İstanbul'a. Let's go to the home. <laughs> Home sweet home yani arkadaşlar böyle. Şimdilik havaalanında görüşmek dileğiyle diyorum.
Şöyle sizleri arkamda kordon manzarasıyla uğurluyorum. Şimdi arkadaşlar İzban'ın Alsancak durağına geldim. Hemen şöyle göreceğiniz üzere içeri gireceğim. Öncesinde şu İzmir'im karta bir para yükleyip ardından İzban'a bineceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer yine havalimanıdır. Şöyle Adnan Menderes Havalimanı'na geldim. Şimdi biraz evvel indim İzban'dan. İzban macerası da komedi oldu. Aynı anda aynı yöne giden iki tane tren geldi. Hatta insanlar falan da şaşırdı. Sonra bindik. Belki gitmiyordur diyerekten ama gidiyormuş. <laughs> Yani bayağı bildiğin bir durak gittik. 5 dakika 6 dakika falan, bayağı da uzak bir durakmış. Sonra o 5-6 dakika tekrar geri döndük. Sonra o geri döndükten sonra tekrar bir daha bindik. Bir daha buraya geldik. Yani bayağı değişik bir İzban macerası oldu. İlginç. <laughs> Ne diyeyim yani, nasıl adlandırayım bilemiyorum. Neyse şimdi hemen şuradan şöyle size de çevireyim kamerayı. Yolcu girişinden şöyle C kapısından ben de gireceğim arkadaşlar. Uçağıma yavaş yavaş gideyim. Uçağa doğru yol alayım. Şimdi ilk güvenliğimizden geçtik. Birazdan büyük ihtimalle ikinci güvenlik olacaktır. Oradan da rahatlıkla geçeriz. Bir problemimiz olmaz. Bu havaalanının içerisinde değişik bir tasarıma sahip. Şöyle güzel bir tasarım. Bayağı hızlı döndüm. <laughs> Baş döndürücü olabilir ama bayağı güzel bir tasarım olmuş arkadaşlar. Gerçekten sevdim. Bunun haricinde dün gece herhangi bir şekilde sizlere Sabiha Gökçen Havalimanı'nı gösterememiştim daha doğrusu. Çünkü ucu ucuna yetiştim birazcık. Hem vakitsel olarak dardı hem de ilk defa sonuç olarak böyle bir deneyim olduğu için bilmiyordum. Şimdi mesela daha rahatım. Hem vakitsel olarak problemim yok. Saat 19.45, saat 8.55'te benim uçuşum. Yani 1 saat 10 dakika var. Onun haricinde de aynı zamanda artık işi öğrendim yani. <laughs> Tek tek kavradım diyebilirim. Neyse şimdi ben uçağa geçeyim. İlk önce tabii ki burada check-in noktasına bir gireyim. Ardından uçağa geçelim. Evet arkadaşlar, an itibariyle artık saat 22.03. Şöyle <laughs> gördüğünüz üzere uçaktan indim şimdi. Artık havaalanının içerisindeyim. Şimdi belki eğer ki müsait olabilirsem ya da yani aşağısı müsaitse, çok kalabalık falan değilse size bir havaalanının içerisini gösterebilirim. Küçük bir kısacık. <laughs> Değilse de zaten büyük ihtimalle havaalanının önünde videoyu kapatırım arkadaşlar. Arkadaşlar size çok güzel bir şey göstermek istiyorum. Hemen şöyle. Öyle. Gelen yolcu tarafı çok güzel bir sergi alanı gibi. Hemen şu karşı tarafında da böyle eski resimler var. Ama sağ taraf atam çok güzel arkadaşlar.
Ve ilk kadın pilotumuz. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çok güzel düşünülmüş. Şöyle içeriği de sizlere göstermek istiyorum. Bagaj alabileceğiniz alanlar bu şekilde. Bagajları alacağınız alan. Çıkış kısmı hemen şurada. Yani üst tarafa çıkmadım arkadaşlar bu sefer. Yani giden yolcu kısmında değildim. O yüzden orayı gösteremedim. Şu anda gelen yolcu kısmındayım. <laughs> Yani ama burası da çok güzel düşünülmüş bana kalırsa. Yani özellikle sergi kısmı benim çok hoşuma gitti. Yani uçaktan buraya geldiğiniz bu noktaya kadar gerçekten çok hoş duruyor. Şimdi hemen şu çıkış kapısından bir çıkalım. İleride herhangi bir şey var mı? Onu da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Şimdi hemen kapıyı da geçtikten sonrasında arkadaşlar alt katın olduğu kısma geldik. Şöyle hemen arkamızda göreceğiniz üzere mağazaların, Carrefour'un, marketin vesairenin olduğu bir alan. Burası hemen şurada Yapı Kredi ve İş Bankası da var. Çiçekçisinden tutun ATM'lerine, Simit Sarayı'na mesela her şey bakın burada da oluşturulmuş. Hemen şurada çıkışı var arkadaşlar. Girişi. Daha doğrusu çıkışı ilerideymiş. Şimdi ileriye gidip çıkacağım. Birazdan size dışarıyı da gösteririm. Şimdi çıkış kapısının olduğu yere geldim. Hemen sağ tarafta Burger King var. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Çıkalım dışarıya. Ve sizlere dışarıyı göstereyim. Burası alt kat. Alt kat doğal olarak üst kata nazaran daha farklı bir alan. Şöyle size göstermek istiyorum. Gerçekten çok kalabalık. <laughs> Arkadaşlar bayağı bir kalabalık. Bizimki <laughs> yani aslında beni almaya gelecek olan abim nerede çok merak ediyorum şu anda. Yani yolda da olabilir, daha henüz gelmemiş de olabilir. Bakın burada insanlar gelenleri karşılamak üzere bekliyor. Şöyle birazcık ortaya doğru çıkalım da <laughs> abim en azından daha rahat bir şekilde. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar. Dün sabahleyin, daha doğrusu dün değil, bugün sabahleyin şurada üst kattaydık. Üst kattan bindim. Bugün sabahleyin buradayım. Alt kattayım. Hadi bugün sabahleyin değil, şu an akşam yani. Niye böyle dediysem çok uyumlu olduğu için dedim sanırım. Bugün akşamleyin buradayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sesim ne kadar iyi geliyor bilmiyorum. Çünkü çok fazla araç ve çok fazla gürültü var ama videomuz buraya kadardı. Videomuz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bir gün içerisinde sabahtan akşama kadar farklı bir ilde olup akşamleyin tekrar eski ilime geri döndüm, yani İstanbul'a. Bir günümü İzmir'de geçirdim komple diyebilirim aslında. Yaklaşık 12 saatten fazla bir süre İzmir'deydim arkadaşlar. Şimdi tekrar İstanbul'dayım. Sizler de buna tanıklık etmiş oldunuz. Sizler de benimle birlikte bugünü yaşamış oldunuz. Videomuz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı, görüş ve önerilerinizi aşağıda belirtirseniz sevinirim. Elimden geldiğince en hızlı şekilde sizlere geri dönüş sağlamaya çalışıyorum.
Kanalıma abone olarak ve videomu arkadaşlarınızla paylaşarak da bana destek verirseniz sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
I can feel your pain now. I never got the chance to explain how nothing ever quite feels the same now. I wish that I could just forget your name now.